Kan Çiçekleri yüz kırk dokuzuncu bölüm fragman Analiz. Baran, Dilan'ı ilk gördüğü anda onunla ilgili hissettiklerini anlatacaktır. Ona aşık olduğunu ve asla vazgeçemeyeceğini söyleyecektir. Hayatı boyunca yanında olacağına kendisini inandırmıştır. Teyzesi de bugünün büyük bir gün olduğundan bahsedecektir. Baran, Dilan'ı Hara'ya götürmeyi teklif edecek, bir sürprizi olduğunu söyleyecektir. Dilan, Baran'dan ayrı kalacak ve yaşadığı sorunlar bittikten sonra bir gün yanına geri dönmek istemektedir. Dilan, Baran'ın onu bırakmamasını istemekte ama bunu ne ona ne kendisine itiraf edebilmektedir. Baran kandırıldığını düşünecek ve Dilan'ın başına silah dayayacaktır.